Bir genç var. Bir genç çiftimiz var. Onların yanına doğru gidelim. Merhabalar.
Merhaba.
Çok, çok özür dileyerek iki dakikanızı alabilir miyiz?
Alabiliriz.
Tamam.
<laughs>
Ee, şöyle alabilir miyim Deniz'e karşı?
Çevirme girdik.
Biz YouTuber'ız. YouTube kanalıyla alakalı şimdi bir video çalışması yapıyoruz. Bugün bir yarışmamız var. Sadece çiftlere özel bir yarışma olsun istedik. Ve üç tane soru soruyoruz. üç sorunun üçüne de doğru cevap verirseniz eğer sizleri baş başa bir yat turuna gönderiyoruz.
Aha.
İsminiz neydi?
Meriç.
Meriç. Sizin?
Nil.
Nil Hanım. Çok güzel. Kabul ediyor musunuz, etmiyor musunuz?
Olur.
Hadi edelim.
Bence sen yaparsın bu işi.
Harika.
<laughs> Soru genel kültürümü ne?
Şimdi şöyle çok hepsi karışık.
Yoksa siz sorusu mu?
Tamamen karışık. Kopya vermek yok. Öncelikle ne, nerelisiniz? Nereden geldiniz?
Buralıyım. Antalyalıyım ben.
Harika. Siz?
Burada yaşıyorum.
İstanbulluyum.
İstanbullusunuz. Harika. Peki ne meslekle uğraşıyorsunuz?
Bankacıyım.
Bankacısınız siz.
Estetisyenim.
Estetisyensiniz. Ben soruyu soracağım. Sizler aranızda konuşabilirsiniz, tartışabilirsiniz. Ama bana net bir cevap vermenizi istiyorum. Yanlış olursa elenirsiniz. Tamam? Tamamıyla tek tek yanlışta eleniyorsunuz. Üç sorunun üçüne de doğru yanıt vermeniz şart. A şıkkı, B şıkkı, C şıkkı herhangi bir şey kesinlikle yok. Tamam?
Tamam, tamam, tamam.
Harika. Bu öncelikle kaç senedir tanışıyorsunuz?
on dört on beş yıl var.
Oo maşallah. Çok iyiymiş. İnşallah size veririz o zaman. <laughs> Hazırsanız sorular geliyor o zaman.
<laughs> Tamam.
Evet.
Tamam. İlk sorumuz Dünya Kız Çocukları Günü hangi gündür?
Çok iyi biliyorsun bunu.
Hadi, hadi. <laughs> Dün kutladık on bir Ekim.
on bir Ekim, bravo.
on bir.
İkinci soruya geçiyoruz hazırsanız.
Tamam, tamam.
Tamam. Türkiye'nin ilk Cumhurbaşkanı kimdir?
Söyle.
Bunu söylemek ister misin?
Yok sen söyle.
Tabii ki de Mustafa Kemal Atatürk.
Tebrik ederim Mustafa Kemal Atatürk. Harika. O zaman son soru geliyor.
Hı hı.
Vallahi buraya yat da dedik ama. <laughs> İkide iki oldu.
Sor şimdi.
<laughs> Ay sert kayaya mı denk geldik acaba? Dur bakalım hadi. Hazır, son soru geliyor. Bir metre kaç santimdir?
bir metre kaç santim?
Hadi milimetredir.
Milimetre.
Evet.
Desimetre, santimetre, milimetre. Bin, bin, bin milimetre.
Kaç milimetredir? Emin misin?
Evet.
Son kararın mı?
Evet. Sen, sen söylesene. Doğru mu yanlış mı?
Tamam tamam doğru.
Emin misin?
<laughs> Desimetre
Evet.
Bak son soru.
var, santimetre var, milimetre var.
Son cevap.
Metreden sonra üç sıfır, bin.
Vallahi bin. Tebrik ederim. <laughs> Maşallah çok iyiydi. Tebrik ediyorum sizlere.
Başka var mı? <laughs> Bir üç soru daha ondan sonra.
Biz bu gazda <laughs> on soruya çıkartırız bunu.
<laughs> Estağfurullah.
Şaka tabii ki. E, yatımız burada değil.
Hı hı. Nerede? Ne zaman gideceğiz?
Denizli'de. Denizli'de.
Denizli'de. Deniz'de deniz mi?
Yok ama o yatımız orada.
<laughs> Tamam gideriz.
Çok eskiden deniz olduğu zamanlardan kaldı.
Tamam gideriz.
<laughs> Şaka, çok yakın.
<laughs> Hadi gidiyoruz.
Beni takip etmiyor musunuz YouTube'da?
Hayır.
Gerçekten mi? Neyse hadi görüşürüz, gel.
Gidiyorum ben.
Görüşürüz. Meriç ve Nil Hanım bugün bizlerden çok güzel bir hediye kazandılar. Üç sorunun üçüne de doğru cevap verdiler. Şimdi hep beraber yatımıza doğru gidiyoruz. Orada buluşmak üzere.
Öyle sevdim ki ben seni, tarifi yok hiçbir dilde.
Dünyanın en mutlu insanı yaptın beni, en kötü günümde bile.
Öyle sevdim ki ben seni, tarifi yok hiçbir dilde. Dünyanın en mutlu insanı yaptın beni, en kötü günümde bile.
Seninle biz ikimiz mutluluğun resmiyiz, iyi ki hayatımdasın. İki kişilik bir aşıklar şehriyiz, bir ömür benimle yaşlanır mısın? Kendimi terk ederim, seni yarım bırakmam. Dört yanı aşk dolu yolumsun benim. Her saat, her dakika, her saniye kalbimdesin. Sen gözlerimin son adresisin. Kendimi terk ederim, seni yarım bırakmam. Dört yanı aşk dolu yolumsun benim. Her saat, her dakika, her saniye kalbimdesin. Sen gözlerimin son adresisin.
Aşk dediğin şey biraz kader, sen de benim kaderim oldun. Yanında uyandım her sabah, kollarında bir daha doğdum.
Aşk dediğin şey biraz kader, sen de benim kaderim oldun. Yanında uyandım her sabah, kollarında bir daha doğdum. Seninle biz ikimiz mutluluğun resmiyiz, iyi ki hayatımdasın. İki kişilik bir aşıklar şehriyiz, bir ömür benimle yaşlanır mısın? Kendimi terk ederim, seni yarım bırakmam. Dört yanı aşk dolu yolumsun benim. Her saat, her dakika, her saniye kalbimdesin. Sen gözlerimin son adresisin. Kendimi terk ederim, seni yarım bırakmam. Dört yanı aşk dolu yolumsun benim. Her saat, her dakika, her saniye kalbimdesin. Sen gözlerimin son adresisin.